Bir iş toplantısına katılmak isteyen Ahmet aracıyla saatte doksan kilometre hızla giderse toplantının başlama saatinden on dakika önce, yani bir bölü altı saat önce toplantı yapılacağı firmaya ulaşacağını hesap ederek evinden çıkıyor. doksanla gittiğinde t eksi bir bölü altıdır. Pardon, t normal süresi ise t eksi bir bölü altı bize yolu verecektir. Eviyle iş arasındaki toplantı yapılacağı yerle alakalı yer. Yolda trafik yoğunluğu var. Ee, çalıştığı firma arasında evle çalıştığı firma arasındaki mesafenin üçte birini altmışla gidiyor. O zaman şöyle yapalım. Bu yoldur zaten. Yani doksan t eksi on beş. Bunun üçte biri otuz t eksi beşi altmışla gidiyorsa e, bu yoldur. Bölü altmış burada geçen süresidir. Artı yolun geri kalan kısmı otuz t eksi beşi bundan çıkarırsak altmış t eksi ondur. Bunu da seksen ile giderse bu sefer de t artı bir bölü altıya eşit olacaktır deriz. Şimdi şurada sadeleşirsek ayrı ayrı yazıp t bölü iki eksi bir bölü on iki artı şurası üç t bölü dört eksi bir bölü sekiz eşittir t artı bir bölü altı yapar. Şimdi şöyle yapalım. Bunu iki ile genişlettiğimizde beş t bölü dört eksi şunu üç, pardon bunu iki bunu üç ile genişlettiğimizde beş b bölü yirmi beş bölü yirmi dört eşittir t artı bir bölü altı olur. Bu sol bu sağ tarafa geçerse t bölü dört eşittir bir bölü altı artı beş bölü yirmi dört. dörte genişletirsek dokuz bölü yirmi dört eşittir t bölü dört olur. T de buradan dokuz bölü altı olur. Şimdi normal yolumuz budur. dokuz bölü altıdan bir bölü altı çıkartırsak sekiz bölü altı çarpı dokuz olur. Şunlar on beş çarpı sekiz yüz yirmi çıkar. Doğru seçenek B'dir.